Yayınıma hoş geldiniz. Evet, Yunan Rafale uçaklarının avcısı olacak Hayalet Jet Kızıl Elma. Yunanların aldığı bu uçaklar Türkiye'ye karşı F on altılara karşı bir üstünlük olarak hedeflenmişti. Şimdi F on altılar ve Rafale uçaklarının karşılaştırılmasına değineceğim. Özellikle bu değinmemde sade bir dil kullanacağım, sizleri daha iyi anlatabilmek için. Özellikle Rafale uçaklarının kanat genişliklerinin fazla olmasından dolayı Rafale uçakları F on altılara göre çok daha iyi dikey ve yatay manevra özelliklerine sahipler. Özellikle bu özellikleri dikkat çekiyor. Şu anda ekranlarda gördüğünüz gibi Rafale uçağının kanatları çok geniş, dikey açılım ve yatay manevralarda özellikle daha çevik bir görüntü sergiliyorlar F on altılarla it dalaşına girdiklerinde. Özellikle Yunanistan, Türkiye'nin artan SİHA, İHA, TİHA ve bunun yanında yerleştirdiği F on altılarla ilgili havada edindiği bu üstünlüğe karşı tabii ki bir hamle yapması gerekiyordu. Kendilerince böyle bir hamle düşündüler. Nasıl olsa Avrupa'nın şımarık çocuğu olmanın da avantajıyla hiç para vermeden uçaklara sahip oldular. Özellikle yardım kutularına atılacak parayı bir nevi kefil olarak gösterdiler. Yani yardım kutularına bu yardım atacaktı A B D ve Brüksel. F on altı savaş uçaklarının da bir avantajı var. Radar olarak F on altılar çok daha etkin ve tabii ki daha çok hızlı tespit edici imkanlar kullanıyorlar. Rafale uçaklarına göre uzmanlardan edindiğimiz bilgiler özellikle F on altıların radarlarının çok daha iyi olduğu yönünde. Özellikle F on altıların gövdelerinin sağlamlığının Rafale uçaklarına göre çok daha etkili olduğu, etkin olduğu, dayanma ömürlerinin çok daha iyi olduğu bir de tabii ki avantaj. Özellikle F on altıların bakım ve onarımı Rafale uçaklarına göre çok daha avantajlı. Tabii ki şimdi soracaksınız. Bırak tamiri, ma-, mamiri, maliyeti sahada nasıl kullanılacak? Evet, burada pilotların deneyimli olması ve kurnazca zeki hareketleriyle özellikle Katar'dan getirttiğimiz o gelecek olan Rafale uçaklarının, bu uçakların özellikle Türkiye'de kendi radarlarımız ekseninde denenmesiyle daha iyi bir tabii ki Rafale uçaklarının eksiklerini tanımlama imkanı bulacağız. Çok sayıda F on altımızla uçacak olan Katar'ın Rafale uçakları bize Katar'daki evet bu imkanları da değerlendirmemiz nedeniyle Türkiye'deki bu uçaklarla yapacağımız eğitimlerde özellikle Rafale uçaklarının eksiklerini ve radar iz düşümlerine olan bu tespitlerini görmüş olacağız.
Şimdi avantajına geçelim Rafale uçaklarının kullandığı hava hava füzelerine. Tabii ki Rafale uçaklarını avantajlı kılan unsur bu. Ne yapıyor Meteor füzesiyle Rafale uçağı? Özellikle orta ve uzun menzilde üç yüz kilometreye yakın bölgede hedefi vurabiliyor. Evet, havadan attığı füzeyle hedefi vurabiliyor. Bu da onlara avantajlı kılıyor. Tabii ki çok daha uzun menzilden tehdidi bertaraf etmek özellikle avantaj olsa gerek. Buna karşılık F on altıların bomba çeşitliliği daha fazla olsa da özellikle menzil konusuna değineceğim. Özellikle Suriye'de vurulan Su yirmi dört savaş uçağının F on altıların üzerindeki hava hava füzesiyle vurulduğu ve menzili kırk beş kilometre olan bölgeden at unut mantığıyla atılan bu füzelerle iki uçağın vurulduğu bildirilmişti. Tabii ki bu durumdan yola çıkarak özellikle F on altıların bu havadan havaya füze etkinliği elli kilometre. Yani buradaki bir eksiklik var. Yani bu da nasıl tamamlanır? Özellikle Türkiye'nin Bozdağ ve Gökdağ füzeleri, özellikle bu hava hava füzeleriyle yapacağımız akrasyonlar ve ramjet motorlarında son aşamaya gelmemizle füzelerin menzilini üç yüz kilometreye, üç yüz elli kilometreye ulaştırmamız, bu imkana kavuşmamız. Buna da yerli anlamda ulaşıyoruz. Yani mesafemiz inanılmaz anlamda. Şimdi konuya gelecek olursam güzel bir haber de vermek istiyorum. Özellikle menzile baktığımızda Yunanistan'la Türkiye kıyılar arasındaki uzaklık çok fazla değil. İt dalaşları ve uçakların hızı da söz konusu olduğunda bu füze evet menzilindeki farklılığın çok olmadığı kanaatindeyiz. Özellikle geliştirdiğimiz hava savunma sistemleriyle denizde de kuracağımız ve gemilerimize monte edeceğimiz lançerlerini bile Midas adında ürettiğimiz bu tabii ki koruma kapanıyla ne yapacağız? Topraklarımızı savunabileceğiz. Tabii ki burada F on altılarımızın elli, altmış, yetmiş kilometre yaklaşması düşman uçağına yeterli olacak. Yani burada Rafale uçaklarının irtifa konusunda biraz avantajlı olmasına rağmen yükseklik anlamında bunun çok da onlara bir lehte durum oluşturduğu kanaatinde değilim. Özellikle bizim de radar üstünlüğümüz var ve pilotlarımızın çok daha deneyimli olması var. Daha önceki radar evet veya it dalaşlarında pilotlarımızın egemen üstünlüğü de ortaya çıkmıştı bile. Yani Rafale uçaklarını alan Yunanistan'a çok kötü bir haberimiz var. Sahneye Kızıl Elma çıktı. Beklemiyorlardı bu kadar hızlı olmasını. iki bin yirmi yedide bekliyorlardı. Ne yaptık biz de? Evet, Kızıl Elma'yı sahaya sürdük. Kızıl Elma yedi ton ağırlığında ve oldukça etkili ve on dört kilometre menzile kadar çıkan ve bunun yanında kırk beş bin fiti bulan ve mühimmatları içeride taşıyarak görünmezlik alışımlarına sahip olan ve sıkı durun, evet sıkı durun, bazı gemilere de iniş yapabilen bir jet olma özelliğiyle Rafale uçağıyla arasındaki bu kapanı kapatıyor.
Ve özellikle pilotun olmaması bazı it dalaşlarında pilotun dayanamayacağı ivme ve fiziki şartları da taşıyabildiğinden Rafale uçağının manevrasal özelliğinin de önüne geçiyor. Havadan havaya füze, Bozdoğan ve Gökdağ'ında kullanacak olan bu jetlerimiz pilot kaybı riski de gözülmediği için korkusuzca düşman uçaklarına karşı çok daha rahat manevrasal ekipmanlarla kullanılabilecek. Özellikle sensör ve aviyonel avantajları olan, sensörel avantajları olan Rafale uçaklarına karşı son dönem NATO standartlarındaki özellikle sensör ve radar ve her türlü teknolojik alaşımla üretilecek olan ve son dönem teknolojiyi barındıracak olan bu jetlerin de Rafale uçaklarını leblebi gibi avlama olasılığı da çok yüksek aslında. Burada Katar'dan gelen Rafale uçaklarının da özellikle eksiklikleri ve radarlarımızla izlerini öğrenme kapasitemizi de ekrana katarsak o zaman değmeyin keyfine. Yani Kızıl Elmamız şu anda İtalya, Rusya, Amerika Birleşik Devletleri ve Yunanistan basınında manşetlerden inmiyor. Kızıl Elma geliyor, onlar selam çakıyor. Kızıl Elma büyük bir etki oluşturdu ve gerçekten bölgede bir kuvvet çarpanı. Demek istediğimiz husus şu. Özellikle yenileştirdiğimiz F on altılar Hürjetimiz de yakında sınır boylarında uçmaya ve koruma işlerine başlayacak. Özellikle Kızıl Elma jetlerimiz de savaş uçağı hükmünde her türlü havadan havaya ve havadan karaya füzeler kullanılabilecek. Mühimmatları içeride taşıdığı için tabii ki büyük bir tabii ki sıkıntı yaşamayacağız. Özellikle bu jetlerimiz önemli avantajlar elde edecek bize. Tabii ki mühimmatların içeride saklanımı, bazen de dış kanat altlarında durumu, her türlü aksamı burada yapılabilir. Buradaki durum göreceli. Üretim serisine göre değişecek. Ama şu bir gerçek ki bu teknolojik harikası özellikle bize karşı göz dikenlere, topraklarımıza göz dikenlere büyük bir kabus oluşturacak. Sürprizler yapmaya başladık. Devam ediyoruz ve bu sürprizler Yunanistan'ı şoke ediyor, Avrupa'yı ve Batı'yı şoke ediyor ve onları kendilerine gelmesini evet telkin ediyor. Yaşasın güçlü Türk ordusu, yaşasın Büyük Azerbaycan ve Büyük Türk, Türk ordusu. Özellikle, özellikle Türk İslam dünyasının yükselen incisi Türkiye'nin yaptığı bu güzel adımlar. Evet, izlemeye devam edin. Lütfen gelişmeleri an beyan buradan takip edin. Heyecan, coşku ve milli ruh burada. Lütfen kanalıma abone olmayı ve arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın. Görüşmek üzere.